Kardeşlerim, insan oğlu her zaman rüya görür. Rüyalar insan oğlunun haleti ruhiyesine göre değişir. Sıkıntılı ve stresli olduğu dönemlerde daha böyle itici, daha korkunç rüyalar görür. Biraz daha motive olup morali yerinde olduğu zaman, geleceğe umutla baktığı zaman da daha güzel, daha hoş rüyalar görür. Kardeşlerim, rüya görme sadece müminlere mahsus değildir. Müslümanlara mahsus değildir. Rüyanın şeytani ve rahmani olanı elbette ki vardır. İnsanı motive eden rüyalar rahmani rüyalardır. Sana güzel duygular yükler, seni güzel duygularla besler. Şeytani rüyalar da müminler için olabileceği gibi kafirler için de şeytani rüyalar vardır. Ancak şeytan aleyhillâne her insana güzel rüyalar gösterir. Yani rüyanın şeytanı olması sadece gazap halinde rüyada olması değildir.